Selamünaleyküm gönül dostlar. Bugün sizlerle beraber koyunu saldık. Şeye doğru gideceğiz. Kıyım yaptıkları yere doğru, Taktalı Kuyu da diye tabir ettiğimiz yere doğru gideceğiz. Benim eski mekana, koyun güttüğüm yere gideceğiz. Allah izin verirse mesai başladı gayrı. Nasip olursa su gözlerini gezeceğiz. Ondan sonra istek parçalarından seslendirmeler yapacağım. Umarım çektiğim videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler. Aha buraya gölet durmuş lan, su birikmiş baksana. Bayağı yağmış oğlum maşallah. Gölet birikmiş, birikmiş. Bıktım bu hayattan, bıktım dünyadan. Bıktım bu hayattan, bıktım canımdan. Yüzüme gülenler sahte dostumuş oy. Yüzüme gülenler sahte dostumuş oy. Uğrunda gençliğim verdim dostlar. Soruyorum Tanrım nereye gitmiş? Soruyorum şimdi nereye gitmiş? Çarkı devran yüzü çevirdi bizden, çevirdi bizden. Bilmem ki dünyanın kararı nedir? Kalbim duymaz oldu sohbetten, sazdan. Kardeşin kardeşe zararı nedir? Kardeşin kardeşe zararı nedir? Kalbim duymaz oldu sohbetten, sözden. Kardeşin kardeşe zararı nedir?
Hakkı bilen ölçüm ile yaşlan, aman yaşlan. Deve eş olur mu uçan kuşunan? İnsan o ki insan gibi düşünen. Sorun şu şekibe, ararı nedir, ararı nedir? İnsan o ki insan gibi düşünen. İnsan o ki insan gibi düşünen. Sorun şu şekibe, ararı nedir? Sorun şu ekibe, ararı nedir? Ay, hızlı gidiyor koyuna bak. Hey! Ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, ay. Ya, nereye gider lan? Of, of, of. Zaman mı hızlandı, vakit bir başka. Zaman mı hızlandı, vakit bir başka. Geceyi kaybettim, dünler yabancı. Geçen yıllar gençliğimi götürdü. Hayalim yarine, dünler yabancı. Hayalin yarine, dünler yabancı. Geçen yıllar gençliğimi götürdü. Hayalim yarine, dünler yabancı. Hayalim yarine, dünler yabancı. Hayalim yarine, dünler yabancı. Ay! Şulu çınarın boynu bükülmüş. Şulu çınarın boynu bükülmüş. Daha güz gelmeden dalı sökülmüş. Sanki fırtınadan kökü sökülmüş. Daha güz gelmeden dalı sökülmüş. Hayalin yarine bir başka yabancı. Zaman mı hızlandı, vakit bir başka. Zaman mı hızlandı, vakit bir başka. Hayalin yarine, dünler yabancı.
Hayalin yarine dünder yabancı. Hayalin yarine dünder yabancı. Bir seher vaktinde derya yüzünde, bir seher vaktinde derya yüzünde yaktı beni bir gözleri sürmeli, sürmeli. Can alıcı bakış vardı gözünde, yaktı beni bir gözleri sürmeli, sürmeli. Can alıcı bakış vardı gözünde, yaktı beni bir gözleri sürmeli, sürmeli. Gemimiz deryadan yüzüp giderken, gönlümü deryadan yüzüp giderken, yaktı beni bir gözleri sürmeli, sürmeli, sürmeli. Karaydı gözleri, hilaldi kaşı, tığ gibi kiprik, inciydi dişi. Yaktı beni bir gözleri sürmeli, sürmeli. Yaktı beni bir gözleri sürmeli. Hey, hey, hey.
Evet gönül dostları, burada bir tane çadır var. Vaziyet burada. Kıyım yapmışlar. Ağaçları kesmişler hatta. Ha, kömür yapmışlar herhalde, aynen. Adamlar burada resmen konaklamışlar ha maşallah. Aha, çadır yıkılmış. Ulan ne olmuş bu çadıra böyle?
Berbat yıkılmış vallahi ulan, çökmüş abi.
Ortası komple ayrılmış vallahi, çökmüş.
Ay!
Koyunlar nereye gider ne bileyim.
Ey, hey, sigirtme koyun, sigirtme ya. Hep sigir diyorsun, hep sigir diyorsun, hep koşuyorsun, hep koşuyorsun. Hadi kalk git ya.
Ağaçlarda yaprak döküsü var herhalde. Ağaçların dibine çakılıp kalıyor koyun. Ya maşallah otlar gögermeye başlamış ama değilse durmaz bu koyunu. Yiyor baksana. Ulan beni ot niyetine dik buraya, beni de yiyecek ha. Adam bayağı hasret kalmış dağa be. Koyunlara derim. Ey ey. Ey. Ulan koyun az bir ağırlaş ya. Hep hızlı gidiyor bu. Ay, ay, nereye koşar, nereye koşar? Hey, hey, hadi kış şurada yayıl ya. Hey. Ha, aferin ya, böyle ol işte, yayıl burada. Ne bileyim derdin ne de koşan. Hey. Ey. Kaşların karasına, kaşların karasına, kurbanım arasına. Ey, ey, ey. Şşt, şşt, bunlar ağırlaşmayacak ha. Şşt, bunlara bir türkü söyleyelim. Şşt, kulakların pası bir silinsin bu koyunların. Ey, du, du. Kaşların karasına, kaşların karasına, kurbanım arasına, kurbanım arasına. Tatlı dilinden, yarim ince belinden, yarim bir hatıra ver bana zülfün telinden, yarim. Tatlı dilinden, yarim ince belinden, yarim bir hatıra ver bana zülfün telinden, yarim. Anca sen melham olun, anca sen melham olun, gönlümün yaresine, gönül yaresine, ince belinden, yarim tatlı dilinden, yarim bir hatıra ver bana zülfün telinden, yarim. Ha bak gördün mü, hemen ağırlaşırlar yani. Ey ey, adamların canı türkü istiyor canım. Bunların ciğerleri yanık vaziyet bu koyunların. Ey ey ey.
Ulan ben nereye koydum bu bıçağı ya? Allah Allah. Elma parçalayalım şurada. Susuzluğumuzu gider oğlum. Yüce dağ başında kardım eridim. Koşan ılgıt ılgıt. Adam elma bile sıcaktan mayışmış ha. Yok yumuşak kalmış baksana. Hadi koyun hadi. Bırakın mallara geçsin. Ay. Elma çürümüş ya. Anla bakayım. Koyun ye. Ye ağam ye, hep çürümüş elma. Allah Allah.
Sepet sepet izim var, benim sende gözüm var. Senden başkası yalan, dünya ahiret sözüm var. Sepet sepet izim var, benim sende gözüm var. Senden başkası yalan, dünya ahiret sözüm var.
Ulan dur, suyun içine ulu boydan basacağız. Hı. Yavaşça geçelim.
Sepet sepet izim var. Benim sende kesim var. Senden başkası yalan. Dünya ahiret sözüm var.
Dostlar, bugünkü çektiğim videoyu umarım beğenmişsinizdir. Elimin dilimin döndüğünce sizlere parçalar seslendirdim. Amatör olarak seslendirdiğim bu parçalar tüm sevenlerime armağan olsun. Su gözlerini çektik. Umarım beğenmişsinizdir. Videoma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.